Oyunculuk. Ha. <laughs> Bir dedi ama tamam hani ben arkandayım, sadece bilmiyorum diyordu yani.
Bala.
Bilmediğim bir sektör. O yüzden nasıl yardımcı olabilirim sana, ne yapabiliriz diye. Sadece yanında olabilirim de işte akademik olarak ya da devlet konservatuvarları ama okul devam ederken böyle bir şeye gelmesi gerçekten büyük şans.
Ha Fatma? Oo. Oy benim güzel.
Bir de sadece yurt için.
130 ülkeydi sanırım en son satışımız.
Bala.
Bir tecrüben var mı? Gerçi bulabiliyor musun bilmiyorum. Yurt
Şimdi Dubai'ye gitmiştik oradaki hayranlar olarak hani ve şeydi, yapısı da çok güzeldi, gelişmişti. En son geçenlerde bayramda bir Londra'ya gittim.
Hatun? Nerede Yusuf Halime?
Orada da bu arada inanılmaz bir izleyici kitlemiz varmış.
Halime nasıl? Nerede Halime?
Yolda gezerken yani bala bala diye. <laughs> Evet evet <laughs> buradayım diye. Tabii ilk başta bir seni şey yapmıyorlar. Hani başlıklarımız olduğu için gelip sana soruyorlar sen misin değil misin? Bazen diyorum ki hayır değilim.
Benden o kadar kolay kurtulamazsınız.
Hayır olsun. <laughs> Tarzında
Halime?
Emin olmak istiyorlar.
bir. Çoğunlukla ben de şey evlenme teklifi alıyorum. <laughs>
Halime! Kızım?
Orada.
Tabii tabii.
Ya bir yüzük falan.
Halime? Kızım gel bakayım sen.
Ne diyorsun?
Veriyor musun mesajlara?
Gel gel gel. Gel.
İlk zamanlar sosyal medya kullanmıyordum ben.
Ah, İyisin ya.
Sonradan açtım.
Oo.
Baktım çok aşırı fazla bir şekilde geliyor.
Nasıl oldu la? Bak bana.
DM kutusunu kapattım.
Bak bana nasıl oldun, iyi misin?
Özel olarak aldım. Bu sefer işte anneme, babama, yönetmenimize kadar herkesten beni istiyorlardı.
Ha? İyisin ya, iyisin.
Allah'ın emriyle. <laughs> Yani iyiyse artık onu bir düşünürüz falan yapmış.
Baksana beyim, şaka yapar da olmuş.
Nasıl ya diyorum. Balayı balayı diyordu, seni değil.
Maşallah çok güçlüdür.
Hayırlısıysa olsun.
<laughs> Hayırlısıysa evet. Onlar zaten balayı istiyor.
Zaferin kutlu ola beyim.
Yani özgü olarak aslında seni istemiyor.
Sağ olasın, sağ olasın.
Bazı öyle işte Mısır'dan, Pakistan'dan böyle güzel kitlelerimiz var.
Sizler yanımdayken, baksana kızım da yanımda.
O kadar senin karakterine hani inanarak izliyorlar ki seninle tanıştıklarında hani onu görmek istiyorlar.
Bundan daha güzel bir zafer var mı?
Mesela kostümle geldiğinde hani tak diyor görelim diyor.
Hayırdır?
Ekrandan farklı görelim diye.
Bana sanki bir şey diyecek gibisin.
Buradan duyurulur. Çok yaramazmış.
Var.
Bu kavuşmanızı bozmak istemedim ama Göynük'te isyan çıktı.
Ortaokulda hoşlandığım bir çocuğu etkilemek için potada sallandım. <laughs> Basketbol potasında.
Bastırdık.
Böyle sallanıyorum ama boyumdan yüksekte işte o da bana bakıyor diye.
Bir şey yok.
Sonra bir çakıldım yere. Allah çene yarıldı, dişler gitti. Tabii sonra böyle kanlı kanlı onu <laughs> gülümseyerek.
Kim çıkardı?
<laughs> Çok şu an hayal et.
Biraz törpüledim ama.
Yakaladınız mı?
Yani zamanla
Sofya
Karşı tarafa çok zarar.
tabii o...
başladığı işi bitirmeye gelmiş ama beceremedi.
<laughs> En çok zarar evet babam gördü.
Yaraladım, kaçtı.
<laughs> O şöyle hani büyümenin, olgunluğun getirmiş olduğu tecrübelerle biraz törpülendi ama hala hani bir şey olur mesela bir karar vermek.
Bir daha kaçış olmayacak.
Herkese dinlerim. Son karar yine <laughs> benim dediğim olur.
Madem bastırdınız,
<laughs>
Dediğin dedik.
eyvallah.
Ya o biraz şey.